Abdullah hoş geldin. Bu sene Rektörlük Kupası ile alakalı düşüncelerini alabilir miyiz?
Merhaba. Ee, idmanlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Dört senedir olduğu gibi bu sene de şampiyon olacağımıza inanıyorum.
Süper. Hoş geldin Berke. İşletme basketbol takımının hakkında düşüncelerini paylaşır mısın?
İşletme basketbol takımı bu sene dahil olduğum bir takım ve idmanlarımız çok sert, tempolu bir şekilde devam ediyor. Bu sene de katıldığımız turnuvalarda en üst dereceyi hedefliyoruz. Bu sene şampiyonluk serüvenimizde sizi de tribünlerde görmek istiyoruz.
Ozan Hocam merhaba. Ee, bu sene İşletme Fakültesi'nin basketbol takımı koçluğunu yapıyorsunuz. Takım hakkında görüşleriniz nelerdir?
Şimdi e, öncelikle herkese merhaba. E, tabii üç sene önce başlayan bir durum. Şimdi iki sene pandemi dönemi. E, dolayısıyla da hani takım jenerasyonu değişti. E, yeni arkadaşlar var. Eski arkadaşlarımdan bazıları söz konusu. E, takımda arkadaşlığı şu an böyle e, beraber e, belirli organizasyonlar yapıp takımdaki arkadaşlığı üst seviyeye çıkartmaya çalışıyoruz. E, işin açıkçası. Bakalım göreceğiz e, nasıl olacak.
Süper. Peki Rektörlük Kupası hedefleriniz nelerdir? Takım nasıl gidiyor?
Şimdi bizim işletme fakültesi olduğu için bizim hep e, ideallerimizde hep şampiyonluk söz konusu. E, biz tabii ki e, kupayı istiyoruz ama göreceğiz. E, takımımıza güveniyorum. E, yeni arkadaşlarıma da güveniyorum. Çok sıkı idmanlar yapıyoruz. E, umarım hani e, özellikle bu Rektörlük Kupası'nda tabii ki arkadaşlarımız sağlığı bizim için çok çok daha değerli. Kupadan da daha değerli ama biz e, kupaya talibiz.
Teşekkürler hocam. Son olarak söylemek istediğiniz, ise işletme taraftarına, basketbolcularına, öğrencilerine söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Gelin bu takıma destek olun. E, maçlarda e, arkamızda öyle bir destek olduğu zaman biz belki oyundan daha keyif alacağız. Ben e, aşağıda arkadaşlarımla beraber daha mutlu olacağım. E, bizi destekleyin değerli arkadaşlarım.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.